Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buradan
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Evet, yani şu ikisinin arası. Burada iki aks üzerinde ilerliyor efendim. Bu birinci aks kütüphane, yemekhane ve diğer yeni yapılan fakülte binalarımız.
Şu karşı şu giriş kısmıdır.
Bu aksta İktisadi İdari İlimler Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Mühendislik Fakültesi var.
Yani
Şu iki aksın arası. Yani kullanım yaşam alanları burası.
Meydanın yazısına kadar.
Yani bir 15 dönüm var.
Hayır hayır, dönüm olarak değil. Uzunluk söylüyorum.
Uzunluk mu? 300 metre civarı var. 300-350 metre.
Batman Üniversitesi Senato Salonu'nda toplanmış bulunuyoruz. Vali Bey'e, Sayın Hulusi Şahin Beyefendi'ye davetimize icabet ettiği için ve bizleri onurlandırdığı için çok teşekkür ediyorum. Biraz önce hepinizin de katılımıyla belediyemizin üstlendiği rektörlük binamız ile İktisadi İlimler Fakültesi binasındaki arasındaki alanımızı öğrencilerimizin rekreasyon faaliyetlerinde, sportif faaliyetlerinde kullanabilecekleri bir kısmını bu alana dönüştürmek için bir çalışma yürütülüyor. Belediyemize çok teşekkür ediyorum bu çerçevede. An itibariyle de burada bulunuyor olmamızın sebebi Batman Üniversitesi öğrencileri için hazırlanmış bulunan askıda yemek uygulamasının bir adımıdır, bir aşamasıdır. Bildiğiniz üzere üniversite öğrencileri yemek, öğlen ve akşam yemeklerini yedikleri zaman dilimi içerisinde bir kısım devlet katkısı olarak ödenmekte ve bunun üzerinde kalan kısmı ise öğrenci ilgili kişi tarafından karşılanmaktadır. Belediyemiz, valimiz Hulusi Bey, Hulusi Şahin Beyefendi bu konuda büyük bir âlicenaplık gösterdi. Batman Üniversitesi'nin bütün öğrencilerinin bu anlamda devlet katkısı değil, öğrencilerin, ilgililerin kendisinin karşılayacağı kısmının tümünü belediyemiz tarafından karşılanmak üzere bir çalışma yürütüldü. An itibariyle o protokolün hazırlığı ve imzası aşamasına geldik. Ben huzurlarınızda tekrardan Batman Üniversitesi'nin rektörü olarak bu çerçevede Batman Üniversitesi, Batman Belediyesi'ne teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli basın mensupları, Batman Üniversitesi rektörlüğümüzün yapmış olduğu kampanyaya Batman Belediyesi olarak biz de gücümüz oranında katılmayı uygun gördük. Ve bu biraz sonra imzalayacağımız protokol ile Batman Belediyesi, Batman Üniversitesi'nin bütün öğrencilerinin öğle yemeği paylarını üstleniyor. Ayrım yapmaksızın tamamının öğrenci paylarını biz ödeyeceğiz. Böylece öğrencilerimiz, Batman Üniversitesi öğrencileri yemeklerini ücretsiz yemiş olacaklar. Böylece askıda yemek kampanyası sona ermiş oluyor, değil mi? Çünkü hepsini biz üstlenince artık başka üstlenecek kimse kalmamış oluyor. Böylece her bir öğrencimize bu eğitim öğretim yılı boyunca ciddi bir katkı da ekonomik anlamda sağlamış oluyoruz. Ayrıca hiçbir ayrım yapmayacağımızı ifade etmek istiyorum tekrar. Yani zengin, fakir, dışarıdan gelen, dışarıdan gelmeyen bu tür ayrımımız yok. Sadece Batman Üniversitesi öğrencisi olmak yeterli olacak ve bütün eğitim öğretim yılı boyunca yapacakları yemek harcamalarının öğrenci payını Batman Belediyesi olarak üstleniyoruz. Ayrıca biraz önce hep birlikte baktık. Üniversitemize bir park hediyemiz de olacak. Bu parkımızda öğrencilerimiz hem bisiklet sürebilecekleri, hem yürüyüş, koşu gibi sporları yapabilecekleri, hem de başka bir takım sporların yapılabileceği, outdoor aktivite dediğimiz aktiviteleri yapılabileceği sportif bir takım aletlerin de içinde olacağı bir rekreasyon alanında üretip Batman Üniversitesi öğrencilerine hediye edeceğiz belediye olarak. Ben üniversitemizin çok sayıda etkinliği hem öğrencilerimizi akademik anlamda geliştiren hem de üniversitemizi fiziksel anlamda geliştiren faaliyetlerinden dolayı Sayın Rektörümüze teşekkür ediyorum. Gerek Batman Belediyesi olarak, gerek Batman İl Özel İdaresi olarak, valilik olarak tüm imkanlarımızla üniversitemizin yanında olduğumuzu, olacağımızı ifade etmek isterim. Bu arada aklıma gelmişken bir tane daha hani kamuoyunun çok ilgilendiği bir iyi haber daha vereyim size. Batman Üniversitemizin şu anda içinde bulunmuş olduğumuz Batı Raman kampüsü ile şehir merkezi arasındaki yoldaki tüm refüjü ve o refüj içerisindeki ağaçlarımızı, kaldırımlarımızı tamamen elden geçireceğiz. İl Özel İdaresi olarak bunun şu anda hazırlığını yapıyoruz. Kuruyan ağaçları yenileyeceğiz, budamalarını yapacağız, kaldırımları, tretuarları düzenleyeceğiz ve burayı da elden geçirerek daha güzel bir üniversite yolu elde edeceğiz hep birlikte inşallah. Biliyorsunuz belediye olarak da Süleyman Nazif Parkı yapıyoruz Yenişehir bölgesine. O Yenişehir bölgesindeki o parkın etrafında zaten refüjleri de belediyemiz düzenleyecek. Oralarda yine üniversite yoluna yakışır bir güzellikte olacak. Ve hedefimiz Batman Üniversitesi Batı Raman Kampüsü yolunu şehrimizin yeni gelişen modern yüzü haline getirmek.
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Başlayalım mı?